Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine telefonla ilgili faydalı bir videoyla devam ediyorum. Ee, telefonumuzda sürekli çıkan reklamlar bizlere gerçekten rahatsızlık veriyor. Bu reklamlardan nasıl kurtuluruz? Bu reklamları nasıl engelleriz? Bu reklamları en aza nasıl indiririz? Sizlere bunu detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzda hangi tarayıcıyı kullanıyorsak o tarayıcıyı ayarlardan buluyoruz. Ayarlara giriş yapıyoruz. Burada uygulamalara girerek buradan tarayıcımızı buluyoruz. Chrome kullanıyorum ben arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Ve açılan uygulama bilgileri sayfamızdan aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar, bildirimler kısmı var. Bu bildirimleri engelliyoruz. Öncelikle yapmamız gereken, reklamlar konusunda daha rahat etmek istiyorsak birinci yapmamız gereken ayarlardan uygulamamızı buluyoruz. Tarayıcı uygulamamızı buluyoruz. Bildirimleri engelliyoruz. Burada bildirimlere tıklıyoruz. İzin ver var. İzin vermiyoruz arkadaşlar. Şu şekil baş, bastığımızda bildirimler karşımıza çıkabilir. Bu da e, reklamlara e, ulaşmasını, reklamlar çıkmasını kolaylaştırıyor. Bu bildirimleri kapatıyoruz. Ve buradan çıkış yapıyoruz. İkinci aşamada Chrome uygulamasına giriş yapıyoruz. Ve sağ üst köşede üç nokta var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Ve açılan sayfada ayarlar var. Ayarlara giriş yapıyoruz. Aşağı doğru indiğimizde burada site ayarları var. Site ayarları kısmına da giriyoruz. Evet arkadaşlar, reklamlarla en önemli kısım bu kısım arkadaşlar. Burada açılan sayfamızda şimdi sırayla bunları inceleyelim. Çerezler diyor arkadaşlar. Çerezler kısmına basıyorum. Karşımıza çerezlere izin ver. Gizli modda üçüncü taraf çerezleri engelle, üçüncü taraf çerezleri engelle, tüm çerezleri engelle diye kısımlar var. Tüm çerez, çerezleri engellersek reklamlar çok daha az çıkar ya da çıkmaz. Fakat bu uygulamalarımızın e, tarayıcımızın sağlıklı çalışmasını engeller arkadaşlar. O yüzden e, çerezlere Burada işaretlememiz gereken kısım üçüncü taraf çerezleri engelle. Yani bizim ilk girdiğimiz siteyle ilgili çıkan e, reklamlarda e, bu set, ilk girdiğimiz sitelerle ilgili olan çerezlere izin ver kısmı. Üçüncü taraflar bu sitelerden bir başka diğer sitelerin e, çerezleri arkadaşlar. O yüzden reklamları azaltmak için bu üçüncü taraf çerezleri engelleyi işaretliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çerezlere izin ver. Normal sitelerin, sitelere girdiğimizdeki çerezler. Üçüncü tarafta burada yönlendirilen çerezler arkadaşlar. Bunu bu şekilde bilin. Burada üçüncü taraf çerezleri engelleyelim. Eğer çok gerekli olduğunda zaten siteye girdiğimizde e, o anda uyarı şeklinde çıkar. İsterseniz okeyleyebilirsiniz. Daha sonra tekrar böyle kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde işaretledikten sonra buradan çıkıyoruz. Alt kısma geliyoruz, konum. Konum kısmını da engelleyin arkadaşlar. Telefonunuzda hem güvenlik anlamında hem de e, bu konumu engellediğimiz zaman e, bizim bulunduğumuz yer e, görünmüyor arkadaşlar. Bu da engelleniyor şekilde işaretleyin. Kamerayı engelleyin. Gerektiğinde zaten e, kullanmanız gerektiğinde uyarı çıkar. Bu konumda kamerada e, o anda okeyleyebilirsiniz arkadaşlar. Mikrofonu da engelleyin. Sesimizin gitmesini engellemiş olursunuz. İhtiyaç olduğunda uyarıyla gelen e, herhangi bir sitede olsun e, tarayıcı kullandığımızda uyarıya evet diyerek bir mikrofonu da çok rahat bir şekilde o an için açarız. Normalde bunlar kapalı olsun, engellensin arkadaşlar. Hareket sensörü, hareket biliyorsunuz bu hareketleri yani yürüyüş falan bunları gösteriyor. Bunu da engelleyin. İsterseniz açabilirsiniz de, çok önemli değil. Evet arkadaşlar, en önemli kısma geliyoruz. Yani en önemli kısımlardan birine geliyoruz diyeyim. Bildirimler. Bildirimler e, eğer izin verirsek bu bildirimlere bu reklamlar daha çok çıkıyor. Bu bildirimler reklamların e, bize ulaşmasını kolaylaştırıyor. Bu kesinlikle bu bildirimleri, buradaki site ayarları bildirimlerini engelleyerek bize ulaşmalarını zorlaştıracağız arkadaşlar ve bildirimleri engelliyoruz. Alt kısımda JavaScript diye bir bölüm var. Bu e, uygulamaların daha sağlıklı, daha net, daha güzel kullanılması için olan bir uygulama. Bunu engellersek uygulamalarımız çok e, sağlıksız olabilir, e, güzel görünmeyebilir. Bu faydalı bir uygulama. Bunun açık olmasını tavsiye ederim arkadaşlar.
Ve alt kısmına geliyoruz. Pop-up'lar ve yönlendirmeler var. İşte bu pop-up'lar arkadaşlar, bir siteye girdiğimizde adı gibi pat diye karşımıza çıkan reklamların sebeplerinden biri. İşte bu pop-up'ları ve aniden çıkan bu reklamları engellemek için burayı engelleniyor şeklinde buraya basalım. Ee, yanılmayalım arkadaşlar. Burada hani işaretlenmemiş gibi görünmesin. Bu şekildeyken kapalı oluyor arkadaşlar. Bastığımızda izin veriliyor. Görüyorsunuz. Yani genelde izin verilirken e, izin veriliyor. Bu şekilde işaretlersek izin veriliyor. Ama şu anda kapalı olduğu bu şekilde kalacak. Kapalı olacak arkadaşlar. Bu pop-up'lar gerçekten rahatsız edici oluyor. Bunları e, burayı, bu da önemli. Bildirimler kadar en önemlilerden biri de bu pop-up'lar. Bunu da engelleyelim arkadaşlar. Ve reklamlar. Evet, bu bildirimler, pop-up'lar ve reklamlar. Bu üçlü gerçekten bu reklamın ne kadar çok çıkmasıyla ilgili olan en önemlileri. Reklamlara bazı sitelerde engellendi şeklinde görüyorsunuz. Araya giren yanıltıcı reklam gösteren siteler reklamları engelle diyor. Şimdi bu şekil bastığımızda üstüne izin veriliyor. Bu izin vermiş oluyoruz. O yüzden böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ve bu araya giren yanıltıcı reklamlar e, engelleniyor. Dediğim gibi bazı sitelerde engellendi şeklinde de görünüyor. Bunu da kapatalım arkadaşlar. Arka plan senkronizasyonu diyor. Bunu da engelleyelim arkadaşlar. Bunu da çok önemli değil. Kullanan da bir anormalliğe neden olmuyor. Otomatik indirmeler diyor. Otomatik olarak telefonunuzun bir şeyi indirmesini istemiyorsunuz. Önce sor kısmını işaretleyin. Benim burada işaretlediklerim bu hem telefonunuza faydalı hem de bu reklamları mümkün olduğunca engelliyor arkadaşlar. Rahat ediyorsunuz. Bu şekilde işaretleyin. Korunan içerik izin veriliyor diyelim. Korunan içerik tıkladığımızda gördüğünüz sitelerin korumalı içeriği oynatmasına izin ver diyor. Korumalı yani daha güvenli arkadaşlar. Bunu da izin veriliyor yapalım. Ses izin veriliyor. N F C cihazları engelleniyor dedim. Bu banka kartları olsun, yakın mesafeden bilgi aktarımını sağlayan bir şey. Her cihazda da N F C özelliği yok. Benim cihazımda da yok. Sizin cihazınızda varsa eğer bunları kullanıyorsanız e, bu gibi banka kartları olsun, e, diğer yakın mesafeden bilgi, Wi-Fi gibi kullanmak istiyorsanız bunu açabilirsiniz. U S B engellenmesi iyidir arkadaşlar. Sitelerin cihazlara bağlanmasını engeller. Burayı da kapalı tutun.
Pano okuma engellendi. Sanal gerçeklik engelleniyor. Artırılmış gerçeklik engelleniyor. Cihaz kullanımımız diyor arkadaşlar. Bir site bu cihazı etkin olarak kullan, kullandığımı bilmek istediğinde sor diyor. Ee, bunu aktif hale önce sor şeklinde yaparsak e, reddedip, reddetme şansımız var arkadaşlar. Bunu da bu şekilde önce sor yapalım. Üçüncü taraf oturum açma. Bu da önemli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kimlik hizmetlerinden gelen oturum açma istemlerini engelleyin. Yani başka bir yerden size oturum açma e, şansı olmuyor. Bunu kapatalım arkadaşlar. Kapalı olsun. Bu şekilde ayarlarsak arkadaşlar e, reklamları görmeyiz. E, mümkün olduğunca en aza iniyor. Ve buradan da çıkış yapıyoruz. Son yapmamız gerekeni de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu da ikinci aşamaydı. Üçüncü son aşamada buradan da çıkış yapıyoruz. Burada yine tarayıcının ayarlarında gizlilik ve güvenlik kısmı var. Görüyorsunuz. Buraya giriş yapıyoruz. Burada bu işlemleri yapmadan önce arkadaşlar sizlere şunu belirteyim. Şu anda e, tarama verilerini temizle kısmı var üstte. Bu tarama verilerini temizle kısmında tarama geçmişi, çerezler ve site verileri, ön belleğe alınan resimler, dosyalar. Burayı öncelikle bir tamamen son bir saat diyor. Bunu tüm zamanlar yaparak burayı temiz, verileri temizle kısmı var alt kısmında. Burayı temizleyerek bu çerezler ve site verilerinden, e, tarama geçmişinden e, tüm kayıtlı olan şeyleri temizleyerek tarayıcımızı ilk haline getirip e, söylediğim diğer biraz önce söylediğim şeyleri yaparsak da daha hoş olur. Temiz bir sayfa açmış oluruz. Bunu da bu şekilde bilin arkadaşlar. Ben genelde yedi günde bir bunu temizlerim. yedi gün olarak ayarlıyorum. Her gün yapamıyoruz, unutuyoruz. Buradan geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gizlilik ve güvenlik kısmında yine önemli bir yer var. Bu önemli kısımda Do not track diye arkadaşlar. Bunun açıklaması e, beni takip etmede diyebilirsiniz. Şimdi oraya tıklıyorum. Bu seçeneği etkinleştirdiğimizde e, diğer kısaca söyleyeyim arkadaşlar. E, bu etkinleştirdiğimizde diğer siteler bize mümkün olduğunca ulaşmıyor. E, bazı siteler bu siteyi size daha önce gezdiğim web sitesi dayalı ol-, olmayan reklamları göstererek yanıtlayabilir diyor. Yani, e, bazıları bunu uyguluyor. Bu Do Not Track'ı bazıları uygulamıyor. Bir web sitesinin isteğe cevap verip vermemesi isteğin nasıl yorumlandığına bağlıdır diyor. Yani bu kısmen de olsa bu reklamları engellemede bu da etkili arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Bunu açık tutun. Bu da faydalı. Bunu açık tutmak. E, tam hepsi bütün siteler bunu uygulamasa da faydalı bir durum. Bunu da bu şekilde yaparsanız reklamlardan büyük oranda kurtulursunuz. Tamamen reklam görme, görmeme e, hemen hemen mümkün değil arkadaşlar. E, ama e, bu gösterdiğim gösterdiklerimde sizler de en aza indirebilirsiniz. Reklamları mümkün olduğunca görmeyebilirsiniz. Bu söylediklerimi yapın, farkı göreceksiniz arkadaşlar. Umarım bu videom sizlere faydalı oldu arkadaşlar. Reklamları bundan sonra daha az göreceksiniz. Ee, siz de rahat edeceksiniz. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Diğer güzel faydalı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kanalımızda kalın arkadaşlar.